Türkiye Gazetesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün Ermenistan Erivan'da Avrupa Halter Şampiyonu'nda altın madalya kazanan Cansu Bektaş'la beraberiz. Yayına hoş geldin Cansu.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar. Nasılsın? Öncelikle duygularını alalım.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yani altın madalya kazanmak, Avrupa Şampiyonluğu nasıldı?
Öncelikle çok güzeldi. Hatta en güzel yarışmamdı. Çünkü orada İstiklal Marşı'nı okutmak Ermenistan'da benim için ayrı bir olaydı. Zaten Azerbaycan'a armağan ettim. Çünkü biliyorsunuz Azerbaycan'ın bayrağını yaktılar. Bu sebepten ötürü benim en güzel yarışmamdı ve çok iyi bir şekilde temsil ettiğimi düşünüyorum.
Evet, ben de zaten bu soruları soracaktım sana. İstiklal Marşı okunurken sen bir ağladın, biz bin ağladık. O anda neler hissettin?
O an içimde çok stres vardı ama başaracağımdan emindim. Sadece o kadar söz verdim herkese, Azerbaycan takımına, arkadaşlarıma. İçimden bir his, ya olmazsa ya sözünü tutamazsan diyordu. O an yapınca karnıma zaten ağrılar girdi. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Son hakkımı yaptım, hocaya dedim. Hocam yürüyemiyorum, karnım ağrıyor dedim hocaya. Ondan sonra hoca dedi ki rahatladın, bitti o yüzdendir.
<laughs>
Sonra kendimi tutamadım. O an bütün duyguları yaşadım zaten. İstiklal Marşı okunurken tuttum kendimi biraz ama en son artık dayanamadım.
O an gerçekten yani sen ve senin gibi milli sporcularımızın başarısı bizim için o kadar çok büyük bir gurur ki. Yani sizin orada ağlamanız aslında sevinç gözyaşları, bizim için de öyle. Yani Türk'ün gücünü her yerde her zaman gösteriyorsunuz. Bu yüzden de çok büyük bir başarı bu. Aslında bu başarı senin için ilk değil Cansu. Yani Özbekistan'da dünya şampiyonluğu var. İşte İsrail'de de bir altın madalyan var. Ondan önce 15 yaş altında da yine bir rekor kırmıştın, Türkiye rekoru.
Yıldızlar.
Yani Avrupa şampiyonluğu yıldızlarda.
Ha, Türkiye'de evet.
Evet, evet. Avrupa şampiyonluğu evet belki baktığın zaman çok daha yeni ama senin için ne kattı bu? Yani Avrupa şampiyonluğu sana ne kattı?
Büyükler Avrupa Şampiyonluğum hiç yoktu. İkinciliğim vardı. Zaten bunu da istiyordum. Sonraki hedefim de dünya şampiyonluğuydu. Büyüklerde hiç dünya şampiyonluğum yok. Kendi yaş grubum gençlerde var. 3 kez dünya şampiyonu oldum. Büyükler Avrupa şampiyonu olmak benim özgüvenimi daha da çok yerine getirdi. Çok istediğim bir şeydi zaten. Büyüklerde Avrupa şampiyonu olmak zaten biliyorsunuz devlet sporculuğu, büyüklerde madalya almak. Bu yüzden çok mutluyum madalya aldığım için, şampiyon olduğum için, 3 altın madalya aldığım için.
Evet, biz de inan çok mutluyuz. Peki şey de sormak istiyorum sana. Türk karşıtlığını pek çok yerde görüyoruz. Bu spora da yansıyor yani ister istemez. Peki senin yani böyle bir olay yaşadın mı? Hiç böyle bir örneğin var mı?
Yarışmayla ilgili biraz stres içindeydim. Çünkü Ermenistan, herkesin bakışları değişik. Zaten korumalar vardı.
Evet.
O yüzden biraz kötü hissettim açıkçası. İlk hakkımı hatta çıkarken tedirgin oldum. Çünkü psikolojim bozulur mu? Yuhlarlarsa yapamazsam. O zaten bu yüzden stresliydim. Yoksa kendimin yapacağından emindim.
Bu şekilde.
<laughs> Peki yani halterden nam salmış biliyorsun ki Naim Süleymanoğlu gibi bir gerçek de var. O yüzden onunla ilgili neler düşünüyorsun? Yani bunu da sormak istiyorum sana.
Naim Süleymanoğlu gerçekten bir efsane. Ya, benim de hayalim onun gibi bir sporcu olmak. Hatta onun gibi şu an hiç yok. Hatta yakın olan yok. Şu anlarda olimpiyat şampiyonu olan halterde yok.
Evet.
İnşallah o ilk başta olimpiyata gitmek istiyorum. Daha sonrasında ondan sonraki olimpiyada da katılmak istiyorum. Bu sporu devam ettirmek istiyorum. Naim Süleymanoğlu gibi bir sporcu olmak istiyorum inşallah. Zaten efsane, herkesin örnek aldığı birisi kendisi. Sonrasında Halil Mutlu da aynı şekilde.
Evet. Yanlış bilmiyorsam ilk olimpiyatta, yani önümüzdeki olimpiyatlar Fransa'da 2024 yılında, öyle değil mi?
Evet, evet ama ben şu an oraya gitmem için 49 kilograma çıkmam lazım. Ben 45 kilogramda yarışıyorum ve 45 kiloyu dolduramadım daha.
<laughs> Bence yapabilirsin. Cansucuğum, o azmi görüyorum sende.
İnşallah.
O zaman sıradaki
İnşallah. Ben de inanıyorum.
hedefin için yani Fransa'daki 2024 olimpiyatları diyemiyor muyuz yoksa diyebilir miyiz?
Evet, diyoruz tabii ki de. Evet, diyebiliriz.
Tamam.
Burada da zaten kota toplayabiliyorum.
<laughs> Peki, harika. Peki son olarak senin gibi genç kardeşlerine neler söylemek istersin? Tavsiyelerin neler?
Öncelikle bence hepsi bir spor yapmalı. Bu tabii ki halter olmak zorunda değil. Her istedikleri sporu yapmalı. Çünkü spor özgüveni getirir, sağlıktır. Kötü alışkanlıklardan sizi uzak tutar. Düzenli bir hayatınız olur. Ben herkese tavsiye ediyorum spor yapmayı. En azından evde bir şeyler yapmayı. Çünkü spor gerçekten çok güzel bir şey. Ben küçüklüğümden beri spor yapıyorum ve daha mutluyum spor yaptığım zaman ve kendinizi çok mutlu hissedersiniz. Özgüveniniz zaten çok iyi olur. Her ortamda dikkat çeken biri olursunuz. Bu yüzden herkese çok tavsiye ediyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz yayına katıldığın için Cansucuğum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki başarında tekrar görüşmek dileğiyle diyorum o zaman.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.